Hazreti Seyyidet Nefise ve kötürüm kız. Seyyidet Nefise'nin Yahudi olan bir kadın komşusu ve onun da hareket edemeyen kötürüm bir kızı vardı. Annesi hamama gitmek istedi. Kız da onunla gitmek arzu edince annesi olmaz, sen evde otur dedi. Çocuk bari sen gelinceye kadar komşumuzun yanında kalayım dedi. Kadın Hazreti Seyyidet Nefise'ye gelip çocuğunun arzusunu bildirince o da izin verdi. Kadın çocuğunu getirip gösterilen bir odaya bıraktı ve kendisi de hamama gitti. Kötürüm kız otururken Seyyidet Nefise diğer tarafta abdest alıyordu. Abdest suyu kötürüm kızın yanından akıyordu. Allah-u Teala'nın hikmeti o kızın aklına yanından akıp giden abdest suyundan biraz alıp ayaklarına sürmek geldi ve düşündüğünü de yaptı. Hemen sıhhate kavuştu. Sanki hiç hasta değilmiş gibi ayağa kalktı ve yürümeye başladı. Seyyidet Nefise rahmetullahi aleyha bu olanlardan habersiz öbür tarafta namaz kılıyordu. Kız dışarıdan gelen seslerden annesinin hamamdan gelmiş olduğunu anladı. Hemen evlerinin kapısına gidip kapıyı çaldı. Annesinin kapıya gelip de kim olduğunu sorunca senin kızınım dedi. Hemen kapıyı açıp kızını sapasağlam yürür olarak görünce nasıl oldu da iyileştin dedi. Kız olanları anlattı ve hüngür hüngür ağlayıp vallahi bizim dinimiz batıldır, onun dini haktır dedi. Hemen gidip Hazreti Seyyidet'in elini öptü, ayaklarına kapandı, kelime-i şehadeti de getirip Müslüman oldu. Hazreti Seyyidet Nefise de bu hale sevindi. Bu ihsanından dolayı Allah-u Teala'ya hamd ve şükretti. Sonra kadın evine gitti. Kızının babasının ismi Eyüp olup kavminin ileri gelenlerinden idi. Akşam eve geldiğinde sağlam halini görünce sevincinden aklı gidecek gibi oldu. Hanımı hadiseyi ve Müslüman olduğunu anlatınca kendisinden geçer gibi oldu. Ya Rabbi, sen dilediğine hidayet verirsin. Vallahi İslam dini haktır. Bizim şimdiye kadar bulunduğumuz din batıldır dedi. Sonra Hazreti Seyyidet'in hanesine geldi. Yüzünü gözünü kapının eşiğine sürdü ve kelime-i şehadeti getirip o da Müslüman oldu. Kızın iyileşmesi, annesinin babasının Müslüman olmaları hadisesi kısa zamanda her tarafa yayıldı. Komşu Yahudilerden de birçoğu bu sebeple iman ettiler. Fi emanillah efendim.